20 lira basacağım, gideceğim.
Ne yapayım, basma abi be, devlet sana bedava versin. Ben veriyorum, ben veriyorum, ben. Ben veriyorum abi. Allah Allah, ben veriyorum. Bende para var abi. Kalıbı çıkarmak istemiyorum görmesin diye ibne.
Ya abi indirsene kedi buraya.
Gözle abi, onu al aşağı.
Koyma abi buraya.
Gel
Bir çocuk ha. Vallahi. Artık peçete daha ya bilsin. Zaten Ramazan her herkesi kötü olan bir çocuk. Ama biraz daha yaşlansa var ya, bana bir tane baston, sosyete yerlere, sinyala.
Ben şimdi
500'ü 510'luk kalıbı yapacaksın. Şimdi 200-300 lira böyle 200 lira böyle.